Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye konservesi ve buzlukta konservenin nasıl saklandığı yöntemlerini paylaşacağım. Taze fasulye kış aylarımızın kurtarıcısı oluyor. 5 dakikada yemeğimiz hazır oluyor. Sizi bekletmeden yapmaya başlıyorum. Burada 3 kilo kadar fasulyem var. Bu fasulyeye şeker fasulye deniyor ve bu çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. 2 kilo kadar da domatesim var. Domates Bursa etli domates. Bunun püresi daha yoğun olduğu için bunu seçtim. Şimdi bunları önce başlarını alacağım. Kılçıklıysa elimle kopartmak istiyorum. Çünkü bıçakla kesersek kılçıkları da kesmiş oluruz ve kılçık da içinde kalmış olabilir. O da yerken ağzımıza gelir. Bu kılçıksız bir fasulye. Kırdığımız zaman hemen kırılıyor. Fasulyeyi iki çeşit yapabilirsiniz. Ortadan keserek şöyle ikiye kesip böyle yapabilirsiniz. Ortasından tam kesebilirsiniz. Ben ortasından tam keserek kullanmak istiyorum. Çürüklerini, eziklerini ayıracağım. Başlarını da temizleyeceğim. Ondan sonra 3-4 su yıkayacağım. Yıkadıktan sonra haşlama aşamasına geçeceğim. Domateslerimi de doğramayacağım. Kabuklarını da soymayacağım. Çünkü kabuklarında güneş ışığında kızardığı için çok fazla vitamin var. O vitamin kaybının olmasını istemiyorum. Onları da büyük büyük doğrayıp robottan geçireceğim. Püre haline getireceğim. Ondan sonra da haşlama aşamasına geçeceğim. Haşlarken de çok fazla haşlamak istemiyorum. Çünkü daha sonra da pişecek. Bu konserve benim 50 yıllık tarifim. Küçük olursa 2'ye, büyük olursa da 3'e kesebilirsiniz. Ortadan kesme işlemini sonra yapacağım. Böyle daha pratik oldu işim. Kılçıkları hiç yok. Onun için temizlemesi de bayağı kolay oldu. Şimdi bunları göz kararı 2'ye 3'e böleceğim. Fasulyelerimizi kılçıklarını aldım. Ortalarından 2'ye 3'e kestim. Şimdi bunları 3-4 su bol suda yıkayacağım. 3-4 su yıkadım. Şimdi onları süzgüye alıyorum.
Domateslerimizi de 3-4 su yıkadım. Şimdi onları da tabağa alıyorum. Başlarını alarak büyük dilimler halinde parçalıyorum. Ondan sonra robotta geçireceğim. Böyle daha kolay oluyor. Domatesin kabuklarını da kullanmış oluyorum. Siz kabuksuz yapmak istiyorsanız da şöyle bir çizik atıp kaynar suda 20 dakika kadar bekletirseniz de kabuğu çok kolay soyulur. Doğrayarak da kullanabilirsiniz. Ama böyle yapmam hem sağlıklı hem ekonomik. Robotta çok çabuk oluyor. 5 dakikada bir sürü domatesimi yapmış oluyorum. Bu kadar kolay ve çabuk. Fasulyemi tencereme aldım. Domatesimi ilave ediyorum. Şimdi altını yakıyorum. Dibine su koymaya gerek yok. Domatesin suyu onun kendisini kavurmaya yetecek. Kaynayıncaya kadar fasulyelerimin sararmasını bekliyorum. Fasulyem kaynamaya başladı. 3 kilo fasulyeye 3 çay kaşığı tuz atıyorum ve karıştırıyorum. Alttaki fasulyeler bayağı sararmaya başladı. Ateşimin yarıma getiriyorum. Kaynatırken de pişeceği için çok aşırı pişirmek istemiyorum. Altını açtım. 15 dakika kadar ben bunu kaynatacağım. Domateslerim sulandılar. Çok güzel oldular. Dibinin tutma ihtimali yok artık. Ara ara karıştırarak fasulyelerimin eşit oranda hepsinin sararmasını ve yumuşamasını bekleyeceğim. Tekrar kapatıyorum. Fasulyem bayağı kavrulmaya başladı. Ara ara karıştırıyorum. Birazcık daha suyunu çeksin. Yumuşamasını istiyorum. 5 dakika daha kaynamasını istiyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Fasulyem yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor. Şu anda bakıyorum. Gerçekten de bayağı yumuşadılar. Şimdi ocağını kapatacağım ve kaynar kaynar kavanozlarıma dolduracağım. Kapaklarımı da hiç kullanılmamış kapak kullandım ve bunları da kaynatıyorum. Fasulyelerimizi kaynar kaynar kavanozlarımızı dolduruyorum. Sularını da içerisine koyacağım. Bütün vitaminler suyunda. Hiç su koymadan da domatesin suyu bunları pişirmeye yetiyor.
Bir kısmını da soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak buzlukta da taze fasulye olarak saklayacağım. Düdüklüde pişirmek istiyorsanız ses verdikten sonra 10 dakika yeterli oluyor. Bunu ben tencerede pişireceğim. Tencerede daha çok kavanoz sığıyor. Kaşıkla bastırarak hem havasını almış gibi suyun hafif üzerine çıkmasını istiyorum. Böyle olunca da havası alınmış gibi oluyor. Zaten fasulye pişik olunca çok da kolay yerleşiyor. İyi yerleştirirsek bu sayede birazcık daha fasulye ilave ederim. Ağzını silerek kaynatmış ve silmiş olduğum kapağımı da yerleştirerek kapatıyorum. Şimdi aynı şekilde bu kavanozuma da ilave ediyorum. Çok ezmeden sıkıştırıyorum. Üzerlerine çıkıncaya kadar su gelmesini istiyorum. Bu su fasulyenin kendi suyu. Ben su falan koymadım. Üzerine su geldiği için kesinlikle bozulmaz. Havası da çıkmış oluyor. İki geri bir ileri tekniğiyle kavanozumu da sıkıştırıyorum. Bunları tencereme ters çevirerek yerleştireceğim. Kavanozlarımın içerisine kettle'da ısıtmış olduğum sıcak suyu ilave ediyorum. Fasulyelerim sıcak olduğu için soğuk su ilave edersem kavanozlarım patlayabilir. Kavanozlarım kaynamaya başladı. Kapakları iyi otursun diye en az 20 dakika kaynatacağım. Bu şekilde yaptığım zaman konservem asla bozulmaz. İstediğim zaman da tüketebilirim. Yaklaşık 20 dakikadır kaynayan tenceremi tekrar görmenizi isterim. Şimdi bunun altını kapatacağım. Elime alabileceğim soğukluğa gelinceye kadar burada bekleteceğim. Soğuyan kalan fasulyemizi de kilitli poşetlere koyacağım. Çünkü daha sonra tekrar pişeceği için erimesin diye. Soğuyunca da suyunu çekmiş. Bu da aynı konserve gibi dolaptan çıktığı zaman sanki taze pişirmiş kadar lezzetli oluyor. Ağzını kapatacağım. Havasının iyi gitmesini sağlıyorum.
Hafif incelterek de yer kaplamayacak derecede de koyabiliriz. İşlemimiz bu kadar. Ilık halde olan kavanozlarımı tenceremden çıkarttım. Yine ters kapatıyorum. Soğuyuncaya kadar bekleteceğim. Soğuduktan sonra uzun süre saklamaya devam edeceğim. Arkadaşlar bugün iki çeşit konserve hazırladık. Birisi kavanozda uzun süre en az 2 sene kalabilen, hiç bozulmayan kavanozumuzdaki konservemiz. Bir de buzluğumuzda saklayabileceğimiz konservemiz. Bana desteklerinizi esirgemezseniz, videolarımı paylaşır, yorum yazar, like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.